Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, DEM Partisi'nin grup önerisi üzerine Gelecek Saadet Grubu olarak söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Liyakat ve ehliyet. Peygamber Efendimiz liyakat ve ehliyete önem veriyordu ve Kur'an-ı Kerim'de de başkalarına olan kızgınlığınız ve rekabetiniz sizi adalet duygusuna alıkoymasın diyordu. Devlette aidiyet duygusu çok önemlidir. Eğer milletinizin tamamınızı kucaklarsanız ve liyakat, ehliyet, zeka ve yeteneğe göre de insanları istihdam ederseniz o devlette milletleşme şuuru meydana gelir. Ama gördüğümüz odur ki 12 Eylül'de Kenan Evren ve arkadaşlarının yaptığı bir TUS sınavı var. Bugünkü sağlıktaki başarımızı ona borçluyuz. Çünkü orada bir torpil yok. Orada zeka var, yetenek var, liyakat var, ehliyet var. Ama ardından bu KPSS sınavını getirdi rahmetli Bülent Ecevit. KPSS ile de herkes devlet dairelerine girmeye başlamıştı. Ama ardından bu KPSS ile ilgili sorular çalındı. Buradan da vazgeçildi veya kısmen vazgeçildi. Ardından da Türkiye'de mülakat getirildi. Bu mülakatla beraber benim partime üyeyse eğer, benim ideolojime yakınsa eğer, ben onlara yakınlık gösteriyorum ve onları devlet dairelerine taşıyorum. Hakimlikte, kaymakamlıkta, hatta ve hatta memuriyette, mühendisliklerde, üniversite hocalarında bunlar liyakat ve ehliyetin dışındaki uygulamalardır. ÖYP diye bir programınız vardı. Çok doğruydu, üniversitelere öğretim elemanı alma sınavı. Çok mükemmeldi, hiç torpil yoktu. Kaldırdınız onu. Yine araştırma görevlileri içerisinde de yine aynı şekilde eskiden bir kişi alırken 4 kişiyi mülakata çağırıyordunuz. Şimdi onu 10'a çıkardınız, daha sonra da 20'ye çıkardınız. Bunlar doğru şeyler değildi. Bakın belediyelerde çok ciddi şekilde torpil var. Nedir torpil? Belediye başkanının iki dudağının arasında insanlar işe girerler. Bu doğru değil ki. Belediye başkanı değişiyor, aynı partiden değişiyor. Aldıklarını o gelen değiştiriyor. Ardından eğer başka parti geldiyse yine aynı işini yapabiliyor çok rahat bir şekilde. Ve istisnai kadrolar var. Gelin belediyelerle ilgili bir kriter getirelim. Kanun yapalım. Siz getirin bu kanunu. Belediye başkanları istediklerini almasınlar. Kriterlere göre alsınlar. Ve iki dudakların arasında insanların geleceğini onların insafına terk etmeyelim. İstisnai kadrolar. Meclis başkanına sesleniyorum. Burada son Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz andan itibaren kaç kişi istisnai kadroyla girdiler buraya? Referansları kimlerdi? Peki Cumhurbaşkanlığında aynı şeyler olmuyor mu? Oluyor. Peki Varlık Fonu'nda olmuyor mu? Diyanet İşleri Başkanlığı'nda olmuyor mu? Oluyor. Savunma sanayinde olmuyor mu? Oluyor bunların hepsi. Kim yapıyor? Çocuklarımız dirsek çürütüyorlar ve günlerce, yıllarca çalışıyorlar, üniversite bitiriyorlar, dirsek çürütüyorlar, KPSS'ye giriyorlar, kazanıyorlar, 97, 98, 96 alıyorlar ama bunlar mülakatta eleniyorlar. Bırakın mülakatı, bir de istisnai kadrolarda belediye başkanlarına da vermişsiniz, valilere vermişsiniz. Gelin kaldıralım bunu. 6 ay içerisinde.
Sayın Özdağ, lütfen tamamlayın.
Ve çok ciddi haksızlık. Gelin bir devrim yapın ve istisnai kadroların hepsini kaldırın. Valilerde kaldırın, belediye başkanlarında kaldırın, savunma sanayinde kaldırın, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda kaldırın, Cumhurbaşkanlığında kaldırın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne başlayalım. Sayın Numan Kurtulmuş, size sesleniyorum. Burası milletin kalbi, burası adeta milletin kıblegahı, burası demokrasinin kıblegahı. Burada torpil olur mu? Burada istisnai kadro olur mu? Olmuş, yapmışsınız, yüzlerce kişi almışsınız. Kimler, kimler, kimler vardı bunların arkasında? Ayıplı işler. Gelin bugünden itibaren hepsini kaldıralım ve bugüne kadar aldıklarınızı da yeni kriterlerle beraber hepsinin işine son verelim ve önce meclisten başlayalım değerli milletvekilleri. O nedenle DEM Partisi'nin grup önerisi doğru bir grup önerisidir. Gelin Türkiye'de liyakata önem verelim, ehliyete önem verelim ve Peygamber Efendimizin Kabe'yi fethettiği zaman Talha, Osman bin Talha'ya niye Kabe'nin anahtarını verdiğini bir kez daha sizlere, bütün Türkiye'de idareciler düşünmeye davet ediyor. Hepinizi saygıyla.